Sayın Devlet Bahçeli için hazırladığımız özel bölümü. Sayın Bahçeli'nin en beğendiği, hiç kaçırmadığı, dilinden düşürmediği bölüm. Sayın Bahçeli için gururla sunarım. Türkiye İttifakı. Sayın Bahçeli Türkiye İttifakı'ndan rahatsız olmuş. Sayın Bahçeli, biz bize dünya kadar laf eden, dünya kadar laf ettiğimiz. Bu ülkede herkes Cumhurbaşkanı olur, sen olamazsın dediğimiz birinin peşine takılıp da Saray İttifakı'na girmedik. Partimde bir kadın aday olup da kongreyi kazanacakken gidip de yargı oyunlarıyla partimizi saraya teslim etmedik. Her türlü oyuna, her türlü Cumhuriyet Halk Partisi'ni karşı yapılan engellemeye rağmen bir tek şeye inandık. Neye inandık? Halkımıza inandık. Şimdi hem bizdeki şehirlerde hem olmayan şehirlerde herkesin karşısında net bir ayrım var. Sayın Bahçeli bugün söylemiş. Efendim biz TOGG'un yanındayız, bunlar karşısında. Vallahi yalan. Meclise bakan TOGG'la geldi. Anahtarı bırak dedim, anahtarı. Milletin malı, babanın malı değil. Bırak anahtarı, biz de binelim. Reklamını yapalım. Mecliste dolaşalım, millete tavsiye edelim. Ben TOGG'a niye karşı olayım ya? Almanya'da B M W'ye sosyal demokratlar biniyor da Hristiyan demokratlar binmiyor mu? Mercedes'e Yeşiller biniyor da Sol Parti binmiyor mu? TOGG'a neden babanın malı partinin malı gibi bakıyorsun? TOGG milletindir, hepimizindir, geç kalmıştır, sahip çıkacağız. TOGG da bizim, bu ülkenin bütün değerleri bizim. Efendim doğalgaz ve petrol keşiflerinden biz yanayız, bunlar karşı. Niye karşı olalım? Ben doğalgazın keşfinden değil, o doğalgazın en doğru şekilde çıkarılıp yoksul insanlara en ucuz şekilde ulaştırılmasından yanayım. Sen bir takım şirketlere peşkeş çeken Recep Tayyip Erdoğan'dan yanasın. Bu ülkede hangi değer varsa milli savunma alanında gemileri söylemiş. T C G Anadolu'nun o yanındaymış, biz karşısında. Ya kardeşim Sayın Bahçeli, biz T C G Anadolu'nun yanında oluruz. Bizim karşısında olduğumuz altıncı filoydu. Senin yanında durdukların onun karşısında namaz durdular, namaza durdular. Şunu bilsinler, bize savaş ilan edenlere barış ilan etmeye, muhalefete muhalefet edenlere inat, sadece iktidara muhalefet etmeye, muhalefetin seçmenini en yürekten duygularla selamlamaya, kucaklamaya, saraydan yılmış, Devlet Bahçeli'nin yaptıklarına şaşırmış ama gerçekten bu düzene itirazı olan herkesten birlikte olmaya, yakasında güneş taşıyan iyi insanlarla kucaklaşmaya, M H P'li olduğu halde bu işlerden utanan, sandığa gitmeyenlerle sandıkta buluşmaya, AK Parti'nin yoksullaştırdığı işçiyi, çiftçiyi, esnafa sahiplenmeye, pandemide unutup bizimkilerin sahip çıktıklarına kucaklaşmaya devam edeceğiz. Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan, siz saray ittifakısınız. Siz çıkar ittifakısınız. Siz rantın ittifakısınız. Biz Türkiye ittifakıyız. Biz Türkiye'yi kucaklıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi kucaklayacak. Türkiye İttifakı otuz bir Mart seçimlerini kazanacak. Ben size güveniyorum. Size inanıyorum. Gidin ve bu seçimi alın. Türkiye İttifakı kazanırsa Türkiye kazanır. Yoksullar kazanır, biz kazanırız. Gidin ve bu seçimi alın arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.